Ya böyle Kafkasya insanı genelde sanki böyle tutunduğu inancını diyeyim, çok uçlarda yaşıyormuş gibi hissediyorum. Bu doğru mu?
Doğru. Yani Kafkas aslında Kafkas tarzı diye bir şey var. Yani her bölgede, yani yemesinden, havasından, içmesinden suyuna kadar. E işte örneğin Türkiye'de nasıl bir Anadolu insanı prototipi varsa aslında Kafkasya'da da bir, bir tarz var. Şimdi tabii bu tarz daha direkt ifade etmek gerekirse işte radikal İslami bir tarz gelişti. Hatta bugün Başakşehir'e bile gittiğin zaman böyle sakallı işte bir dindar insan.
Her yerde Habibler var.
Evet, yani özetle her yerde Habibler var.
<laughs>
Tabii bu çok enteresan bir konu. Sovyetler Birliği dağıldığı zaman bir din alanında bir inanılmaz bir ilgi, merak dönemi var Kafkasya'da. Sakal ve işte temel ibadetler olsun. Çok ciddi bir açlık vardı. Bu açlığı tabii Türk tarzı, yani Diyanet İşleri Başkanlığı da orada çok aktif oldu. Arap tarzı da mesela aktif oldu orada çok fazla. Arabistan'a giden, okumaya gidenler oldu. Suriye, Mısır. E tabii bu noktalarda Selefiliğin de yaygınlaştığını biliyoruz. Bunlar tabii aşırı korkulacak gruplar mıydı? O bir soru işareti. Orada biraz daha siyasi bir gündemle karşılaşıyoruz. Nedir o? doksanlarda eğitim almaya giden gençler iki binli yıllardan itibaren kendi memleketlerine geri döndüler. Orada bir resmi din vardı diyelim, resmi din, ki bu resmi din epey bir resmi. Yani Rus istihbaratıyla ortak çalışan bir müftüler vesaire düşünelim. Dini idareler düşünelim. Bir de daha bağımsız olan versiyonları düşünelim. Bunlar da dediğimiz gibi oraya Arap ülkelerine giden gençlerin geri dönmesi sonucu oluşan gruplardı. Fakat burada bu e, bağımsız İslami hareketlerde zamanla o kadar genç yetişti ki bu gençler, yetişen gençler ticarette de aktif olmaya başladılar, siyasette de aktif olmaya başladılar ve bunlar birilerinin dikkatini çekmeye başladı. Kimdi bunlar? Daha resmi devlet kurumları, Moskova aklı, Kremlin aklı, o Kafkasya'daki cumhuriyetlerdeki yöneticiler, dini idareciler. Buradaki ekonomik ilişkiler, Moskova'dan gelen kaynakların paylaşılmaması durumları vesaire baskın olmaya başladı. Nedir o? Örneğin bu dini okullarda yetişen sakallı, dindar biri yavaş yavaş siyasete girmeye başladı. Misal köyünde muhtar oldu ya da bir ilçe belediyesinde seçimi kazandı. Bu sefer oradaki yönetim böyle bir hiç yoktan bir tehdit algısı oluşturmaya başladı. Yani bir algı oluşmaya başladı. Yani bunlar terörist, Vahabi, Selefi diye. Tabii Çeçenya'da da savaş vardı ve bütün Kafkasya'da da böyle bir akım iki binli yılların başlarında. Dolayısıyla bir de üzerine on bir Eylül gelince tuz biber, yani değil Kafkasya'da bütün her yerde Müslümanların radikal olduğu, sakallı olduğu böyle bir imaj dünyası. E tabi Bu sakallı olmak, dindar olmak ne anlamlara geliyor biliyoruz. Geri kalmışlık, geriye dönme, ekstremizm, bir sürü kavramlarla bunlara etiket yapıştırılması. Kafkasya'daki özel duruma baktığımız zaman daha çok ekonomi politikle ilgili durumlarla ilgili bu sakallı insanlar bir baskı yediler ve radikalleştirildiler. Yani bağımsız hareket etmeleri engellendi. Bazen hatta belki bazı yerlerden silah temin etmeleri, daha yer altına çekilmeleri de sağlandı. Ve kesinlikle mafyatik, teröristik, yani belli bir zamana kadar bu insanlar özgürdü fakat sayıları artmaya başladıkça oradaki çıkar grupları onları tehdit olarak kodladılar. Hatta Moskova'ya da şunu söylediler. Bakın bizimle anlaşmazsanız Selefiler, Vahabiler geliyor. Bunlarla hiç anlaşamazsınız gibi. Gerçekten böyle bir algıyı yarattılar ve bu insanlar da epey bir mağdur oldu. Türkiye'ye gelenler oldu, Arap ülkelerine, Amerika'ya, Avrupa'ya gidenler oldu. Yani sadece Çeçenya'da değil, bütün Kafkasya'da, Kuzey Kafkasya'da ağırlıkla bu tarz İslami hareketler oldu. Selefi olanları var, daha böyle Vahabi olanları var. Özetle aslında bunun bir algı operasyonunun parçası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Çünkü e, Hollywood bile bu işin üzerine o şekilde gidiyor. Yani ben izliyorum şimdi. Mesela bu ajan filmleri veya dizileri falan oluyor. Görevimiz Tehlikede bile herhalde bir Kafkas bölümü var. Gidiyorlar. Hep böyle işte kaslı, geniş, uzun boylu ama sakallı böyle ya Çeçen ya Çerkez böyle belli yani. Hani kas kadrosundan da. Onlar hep böyle bir mafyatik böyle hep ağır abiler, ağır adamlar veya hatta Amerika'da geçen şeylerde bile öyle oluyor. Bir de Arnavutlar var sanki yanlış hatırlamıyorsam. İkisi böyle hani yarışır şekilde. Şimdi şunu soracağım bir de sana. Analiz ettiğim şekilde söyleyeyim. Rusya bu Wagner herhalde yanlış söylemediysem. Mesela orada Çeçenleri kullanıyor. Doğru mu söyledim?
Doğru, doğru.
Yani mesela bu sertlik işte veya vesaireler konusuna geldiğim için söylüyorum. Çeçenleri kullanıyor. Mesela Çerkezleri de kullanıyordur diye düşünüyorum. Bilmiyorum kullanıyor mu?
Hı hı, hı hı.
Ve korku saçan bir ekip gibi. Ama mesela işte Wagner gelince böyle bir videolar işte Allahu Ekber falan böyle hani parmaklar havada vesaire böyle bir korku pompalaması şeklinde de veriyorlar bunu.
Hı hı.
Katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Her emperyal devlet aslında küçük halklarla oynuyor. Çok bariz. Rusya bu işin kitabını yazmış bir ülke. Yani yüzyıllardır bunlar üzerine araştırmalar da yapıyor ve emin olun Türkiye'den de Amerika'dan da yani en iyi araştırmacıların çıktığı Avrupa'dan da çok daha iyi biliyor. Yani Orta Asya uzmanları, Kafkasya uzmanları tonla bölgeyi araştıran şeyler oldu. Yine biliyoruz ki Rusya istihbarat ülkesi. Yani Kafkasyalıları Kafkasyalılardan daha iyi tanıyor. Onları nasıl değerlendireceğini ya da kullanacağını diyelim çok iyi biliyor. Dolayısıyla Kafkasyalılara biçilen bir rol var. Yani bunlar iyi savaşır, bunlar iyi güreşir. İşte bunlar...
<laughs> İyi sakallar.
E... Evet, yani Rusya'nın lejyoner kaynağı haline geldi.
<laughs>
İşte Ukrayna Savaşı ile birlikte de bunu gördük. Geriye gidecek olursak Çeçenya Savaşı'nda net bir şekilde gördük. iki bin sekizde Güney Osetya Savaşı oldu. Orada gördük. Afganistan Savaşları, Irak Savaşları, Suriye'de bile Kafkas grupları vardı. Yani misal Suriye'de Acaba savaşanların yüzde kaçı Kafkas'tı bilmiyoruz ama inanılmaz göründüler. Yani inanılmaz.
Evet, evet.
Yani kızıl sakallı biri çıkıyor, işte bir grupları liderlik yapıyor vesaire. Hakikaten inanılmaz bir imaj. Şimdi şöyle bir...
Hemen de anlaşılıyor yani. Ben hemen anlıyorum mesela. Diyorum ki yani bu Kafkas'tan <laughs> gelmiş bir vatandaş.
Ke- Kesinlikle ya Rusya aslında Kafkasya'yı bir asker kaynağı kesinlikle kullanıyor.
<laughs> Fabrikası gibi.
Bölgede zaten çok derin işsizlik var. En önemli profesyonel mesleklerden biri bu zaten. Yani dışarıdan bakan insanlar şöyle diyor ya işte Rusya sizin dedelerinizi öldürmedi mi? Sizi istila etmediler mi? Niye Rus askeri olmaya can atıyorsunuz vesaire. Ya bir insanın mesleği yoksa, bölgesinde yapabileceği iş yoksa, şirket yoksa, Rusya'nın bölgeye gönderdiği kaynaklar, yani merkezi yönetimin gönderdiği kaynaklar oradaki cumhuriyetlerin yöneticileri tarafından tarumar ediliyorsa, oradaki yöneticiler hatta bu paraları yarın bir gün iktidardan düşeriz diye farklı ülkelere kaçırıyorlarsa, zannetmeyin ki sadece Çeçenya'da Kadirov var. Kabardey-Balkar'da Kokov var, Abhazya'da başka bir aile var. İnanılmaz böyle bir aile iktidarları var.
Biraz aşiret gibi herhalde sanki.
Kesinlikle klan, aile, sülale ve bu insanlar bir yandan da enteresan bir şey. Bir yarış var. Kremlin'e en itaatkar kimse o, o başa getiriliyor ve oradaki klanlar da, klikler de birbirleriyle yarışıyorlar.
Bir de sağlam para alıyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü bu Ukrayna'ya gönderdikleri birliklerde falan şey, işte ne bileyim Cybertruck mı diyorduk? İşte Tesla'nın en son çıkan arabalarından vermişler. Farklı farklı böyle değişik büyük büyük jipler.
Evet.
Şeye bakıyorsun Rusların kendi veya Ukraynalıların arabalarında böyle daha böyle düşük şey. Biraz da herhalde hava atmayı da seviyorlar gibi.
Şöyle ki Çeçenya'nın konumu hakikaten farklı. Çeçenya'da çok büyük iki savaş oldu. iki yüz elli bin insan oldu, öldü ki bu Çeçen nüfusunun dörtte biri anlamına geliyordu. Putin yönetiminin bulduğu çare bölgede bir klikle anlaşmak ve onu başa geçirmek şeklinde oldu. Tamamen bir işgal gibi bir yöntemin işlemeyeceği anlaşıldı. Aslında doksanlı yıllarda da bu klik, farklı Çeçenler iktidara getirilmeye çalıştı ama işlememişti. iki binli yıllardan sonra biliyorsunuz Kadirov yönetimi geldi. Diğer cumhuriyetlere göre Çeçenya'ya çok daha büyük bir bütçe ayrılıyor. Bu çok net. Ve Çeçenya'daki Kadirov iktidarı diğer e, cumhuriyetlerdeki yönetimlerden kesinlikle çok daha güçlü bir pozisyona sahip. Hatta Kadirov siyaseten Rus siyasetine bile müdahalelerde bulunuyor. Oradaki Genelkurmay Başkanlığındaki kişilerle tartışıyor vesaire.
Böyle darbe falan muhabbetleri oldu hatta böyle.
Evet, yani çok Putin'e bağımlı gibi görünüyor ama Kadirov yani enteresan bir kişi. Birden bağımsızlık bile ilan etme potansiyeli taşıyor. Eğer kendi iktidarını tehlikede görürse. Ve dolayısıyla o Ukrayna'da sahada gördüğümüz e, Kafkasyalı savaşçıların işte birçoğu Kadirov askeri diyelim. Bunların evet özel silahları var, özel kıyafetleri var.
Belki Rus askerlerinden daha teçhizat açısından donanımlılar.
Ki öyle.
Kesinlikle. Ama mesela Dağıstan için bunu söyleyemeyiz. Kesinlikle Dağıstan askerlerinin klasik Rus askerleriyle aynı statüde, teçhizat olarak ya da diğer askeri teknik konularda aynı zayıflığa, aynı yoksulluğa diyelim sahip. Yine de yine de her şeye rağmen başta ifade ettiğimiz üzere bu insanların yapacakları alternatif çok bir meslek, iş alan olmadığı için sosyal olarak da kültürel olarak da savaşmak bu insanlar için işte bir onur meselesi, gurur meselesi olduğu için. E, dolayısıyla Rusya bunları e, çok güzel dizayn ediyor. Misal belki hatta Rusya bölgede sporu bile destekliyor olabilir. E, nasıl? Yani işte alternatif olarak ya sporcu olabilirsin ya da savaşçı olabilirsin. Yani şu anda Kafkasya'daki erkeklerin önünde acaba profesyonel iş hayatında kaç seçenek var? Yani mafya, spor, savaş, başka ne var acaba? Hakikaten ve veyahut diyelim profesyonel iş alanında kendini, kendince uzmanlaşan bir insanın oradaki mafyalarla, yönetimlerle, yönetimlerden bağımsız onlara işte rüşvet ve haraç ödemeden acaba ne yapabilir? Soru işareti.
Biraz zor bir coğrafya.
Kesinlikle. Yani bütün o imajlar, güçlü görünme, sakallı, heybetli olma çabaları vesaire buralara dayanıyor. Bu şekilde var olabileceğini insanlar düşünüyor.
Peki şimdi Şeyh Şamil Basayev'den olay nasıl Kadirov'a geldi diyor.
Çok güzel soru. Aslında Kafkasya'daki direnişin hiçbir zaman bitmediğini açıkça söyleyelim. Yaygın bilinen ön yargının aksine bin sekiz yüzlü, bin yedi yüzlü hatta yıllardan başlayan itibaren direniş bazı büyük önderlerin yok edilmesine, esir alınmasına ya da kurulan yapıların dağıtılmasına rağmen abreklik dediğimiz hareketler her zaman dağlarda varlıklarını sürdüler, sürdürdüler. Bazen tek kişi, bazen beş kişi. Sovyetler Birliği döneminde bile İkinci Dünya Savaşı'na kadar, yani çok Sovyetler Birliği çok önemli bir güçtü. Bütün Kafkasya'da abreklerin direnişi devam ettirdiğini biliyoruz. İmam Şamil dönemi bin sekiz yüz elli dokuz yılında İmamlar dönemi diyelim kapandı. Artık uzun yıllara dayanan savaş, özellikle bin sekiz yüz yirmiler ile bin sekiz yüz altmışlarda devam eden savaşın bittiğini görüyoruz. Daha sonra isyan hareketleri her zaman oldu. Bölgeye, bölgeye zaman zaman Osmanlı Devleti de akınlar düzenledi. Abhazya'da isyanlar oldu, Karaçay'da isyanlar oldu. Yine Dağıstan'da, Çeçenya'da, hatta Çeçenler bir müddet daha devam ettirdiler İmam Şamil'den, İmam Şamil'in esir alınma, alınmasından sonra. Örneğin bin dokuz yüz on sekiz yılında Birleşik Kafkasya Dağları Cumhuriyeti ilan edildi. Bu da mesela enteresandır. Çok bilinmez ya da araştırılmamıştır ama bu da bir cumhuriyet iddiasında bulunmuştur. Hatta günümüzdeki Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan da o dönemler bin dokuz yüz on sekiz yılında bağımsızlık ilan ettiler.
Günümüzdeki o devletlerin referansı da bin dokuz yüz on sekizdir. Aslında Kuzey Kafkasyalıların önünde de çok önemli bir Birleşik Kafkasya Dağları Cumhuriyeti örneği vardır. E, ve bu da bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren canlandırılmaya çalışılmıştır. Musa Şenibe liderliği yaptığı Kafkas Dağlı Halkları Konfederasyonu var. O dönem Şamil Basayev ilk etapta evet Çeçen olarak Çeçenya'da ortaya çıkıyor fakat silahlı bir komutan olarak diyelim Abhazya'da ilk savaşıyor. Dediğimiz gibi o Birleşik Kafkasya davası için orada Gürcistan'a karşı mücadele ediyor. Şamil Basayev ilk dönemlerinde daha tasavvufa yakın bir isim. Daha sonradan biraz daha selefi bir çizgiye kaydığını söyleyebiliriz. Tabii Şamil Basayev epey kriminal olarak medyada da yer buluyor. Uçak kaçırmalar, okul baskınları, Rusya'nın içine doğru hamleler vesaire. Şamil Basayev tabii şahsına münhasır enteresan bir karakter. Fakat süreç nasıl Kadirov'a geliyor? Çeçen İçkerya Cumhuriyeti doksanlarda ilan ediliyor. Bağımsız bir devlet. Ancak bin dokuz yüz doksan yedi ile bin dokuz yüz doksan dokuz arasında Çeçen İçkerya Cumhuriyeti'nde aslında bir iç düzen sağlanamıyor. Ne yazık ki. Mafyalar, silah baronları, kaçakçılar, velhasıl Çeçenya'da bir düzen kurulamıyor. Ve o kadar fazla genç, işsiz erkek savaşçı oluyor ki bu, bu savaşçı potansiyel artık Çeçenya'da kendi kabına sığmaz hale geliyor. Barış yapılıyor doksan yedide ama doksan dokuza kadar bu silahlı birliklerin birçoğu normal hayatına geri dön dönmüyor buradaki insanlar. Ve doksan dokuzda Basayev ve Hattab grubu Dağıstan'a operasyon düzenliyor. Bu da ikinci Çeçenya-Rusya Savaşı'nın başlama tarihidir. iki binli yıllardan itibaren tabii bir Ahmet Kadirov dönemi başlıyor. Kadirov ailesi diyelim ya da. Gücünü arttırıyor. Artık eskiden Ruslara karşı cihat ilan eden Çeçenya müftüsü yeni dönemde direnişçileri Selefi, Vahabi olarak kodlayıp Rusya ile birlikte yürüme kararı alıyor. Tabii kendisi iki bin beş yılında öldürülünce oğlu Ramzan Kadirov'un önü açılıyor. Tabii inanılmaz bir karakter. Yani Ramzan Kadirov Çeçenlerin arasından nasıl bu adam çıktı diye hakikaten herkesin şaşırdığı ve Çeçenleri de eleştirdiği, işte bu, bu adam nedir, hayırdır buna bir şey yapmayacak mısınız tarzında eleştiri yönelttiği bir şey. Tabii Ramzan Kadirov ağır savaş ortamında gençliğini geçirmiş ve psikolojik olarak, karakter olarak büyük handikaplara sahip bir insan. Yani şu anda onun yaptığı eylemler, tarz, direnişçilerin cesetlerini bile meydanlarda sergileyen o hareketleri, canlı yayında kadınları, yaşlı erkekleri aşağılamaları, Grozny T V'de vesaire. Bunlar yani hakikaten ne Çeçen kültüründe ne Kafkas kültüründe hiçbir yere konulamayacak inanılmaz aşağılık davranışlar. Ruslardan öğrenilen bir tarz bu zaten. Yani bir direnişçinin öldürüldükten sonra cesedinin yere serilip meydanda ifşa edilmesi, günlerce ifşa edilmesi ve halkın oraya zorla toplanılması vesaire, daha yeni dedim bir iki ay önce olmuş mevzudan bahsediyor. Yani bütün bunlar Rusların teknikleri aslında. Korku salmak, bütün direnişçileri ne yazık ki bu tarz şeylerle sindirdi. Ve inanır mısınız, bir Çeçen genci bir kolluk kuvvetlerin oradaki bir polisle bir tartışma esnasında yaşadığı kargaşadan dolayı bile o gencin bütün ailesi ve sülalesinin mallarına çökülüp, ülkeden zorla çıkartılıp, işkence, hapishane, canlı yayınlarda aşağılama. Yani neyi nereden an- anlatacağımı şaşırdım şu anda. Yani hiçbir kültürde, hiçbir hukukta yeri olmayan bir tarz. Yani Rusya'da bile diğer bölgelerde böyle bir tarz yok. Ama bu adam kendini Kremlin'e böyle kabul ettirdi ve ben bu şekilde direnişçilerle mücadele etmezsem bunlar bir şekilde yeniden palazlanacak vesaire, artık nasıl bir kendi aralarında anlaşma varsa, nasıl bir şey varsa ikna etmiş durumda. Kadirov denilen kişi şu anda bir Çeçenleri temsil eden bir biri değil aslında ya da Kafkasyalıları temsil eden biri değil ama o var. Yani dediğim gibi bir yaşlı adamın canlı yayına çıkartılıp aşağılanması ne demek yani? Ya da bir kadının aşağılanması, yani Kafkas kültürüne inanılmaz ters işler. Bu tabii çok uzun uzun analiz yapılması gereken bir mevzu. Ama özetle Çeçenlerin ben bu, bu insanı kesinlikle Kafkas halklarını temsil etmiyorlar. Özgür seçimlerle iş başına gelmiş insanlar değiller. Kremlin tarafından atanmış mafyatik, oligark bir tarza sahip yöneticiler ve ilk fırsatta, tarih bunu bize gösterecek mi bilemeyiz ama ilk fırsatta Kafkas halkları çok hızlı bir şekilde yani bütün o cumhuriyetin yöneticilerini ortadan kaldırabilme şeyi taşıyor oradaki Kafkas halkları. Yani konuştuğumuz, görüştüğümüz vesaire insanlar var. Çok hızlı olur yani bu iş. Onu da söyleyelim. Yani olası bir dağılma senaryosunda mevcut cumhuriyetin liderleri olarak yıllardır orada yönetici olmalarına rağmen çok hızlı bir şekilde alaşağı edilebilirler.
Yani bu Suriye olayı gibi aslında herhalde birden hızıp
Kesinlikle Kafkas tarzı birden olabilir. Ve zaten oradaki yöneticiler de bunu çok iyi bildikleri için hepsi paralarını, kaynaklarını farklı ülkelere akıtmaya başladılar. Yani sermayelerini transfer ediyorlar şu anda. Hepsi. Karaçay-Çerkes Cumhuriyeti yöneticileri, Kabardey-Balkarya Cumhuriyeti, Arap ülkelerine, Amerika'ya, belki bir kısmı Türkiye'ye. Yani bunlar Evet, çünkü yaşama şansları yok.
daha güvenli gördükleri alanlara yani.
Yani olası bir sistem değişikliği sonrası bu insanların orada barınma şansı yok. Yüz, yüzüne bakamazlar oradaki insanların çünkü.